Haberturk.com'a hoş geldiniz. Oldukça sıcak bir yaz mevsimi yaşıyoruz ve her yaz özellikle cilt hastalıklarında bir artış oluyor. Şimdi bunları konuşacağız. Konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Biraz mevsimsel bir problem değil mi cilt hastalıkları? Yazın en fazla hangi cilt hastalıklarına rastlıyorsunuz?
En çok isilik.
İsilik.
Ve evet, hem bebek hem çocuk hem erişkin.
Sıcaktan kaynak değil mi? Hı hı.
Şimdi bebekleri genel olarak zaten çok giydirme eğilimindeyiz.
Evet.
Aman üşümesin diye. Ve hatta şeyi görüyorum, yani 30 derece İstanbul çok nemli.
Hı hı.
Hissedilen ısı 36-37 derece.
Buna rağmen çocuk giydirilebiliyor kat kat değil mi?
Kat kat giydiriliyor, bir de eli ayağı buz gibi diye çorap giydiriliyor. Hiçbir şekilde klima açılmıyor ve bir bakıyoruz mesela hele bir de bebek süt içerken veya da beslenirken ekstra bir de battaniye örtülüyor.
Hı hı.
Aman üşümesin, ceyran var deyip.
Hı hı.
Ve bebeklerin hepsi bir sürü fotoğraf geliyor, aileler döküntü oldu diye getiriyor. Genellikle isilik, %90.
Hı. Aslında çözümü çok da kolay bir cilt rahatsızlığı değil mi?
Evet ama bir kere isilik olunca sonrasında hatta ısrarla da terlemeye devam ederse bu sefer üzerine cilt bariyeri bozulduğu için mantar ekleniyor.
Hı. Hı.
Ve en çok isiliği de evet bebeklerde en çok deri kıvrım yerlerinde görüyoruz.
İhmal edilirse öyle mi?
Yani şu işte dirsek içleri veya da bezin altındaki kalan bölge veya da ense.
Hı. Hı hı.
Aynı şekilde artık gövdede, sırtında. Hatta ve hatta bazen şöyle oluyor, aile isiliği gidermek için işte çeşitli yağlar sürmeyi deniyor. İşte komşusundan duyuyor, bilmem ne yağı çok iyi geliyor, sürüyor.
Ama asit oranı yüksekse iyi geliyor mu peki?
Gelmiyor, tam tersine yaz sıcak, bir de yağı sürünce ne oluyor?
Hı.
Gözenekler tıkanıyor.
Hı.
İsilik daha çok artıyor.
Artıyor. Ne yapılması lazım?
Sivilceye dönüşüyor. Yapılması gereken tek şey var. Bir, serin tutmak.
Hı hı.
İki, bazen o kadar sıcak oluyor ki mesela 30 derece bebek yalnızca bezle duracak. Yani bir kat bile giydirmiyoruz.
Kışın soğuktan korkuyor insanlar, bebekler, çocuklar söz konusu olduğunda.
Evet.
Yazında dediğiniz gibi cereyandan korkuyorlar. İster istemez sıcak oluyor, her yeri açmak gerekiyor. Fakat ufacık bir esinti bile hemen çok büyük bir şeye, üşütmeye, hastalığa yol açacakmış endişesiyle, değil mi?
Bir de şöyle bir şey var bizde yine geleneksel olarak bir atlet giydirilme durumu var. Ya diyoruz ki neden yazın atlet giydirdiniz? Hep cevap klasik şu, Çok terliyor. Çok terlediği için terini emsin diye giydiriyorum. Veya da fark ederseniz böyle çocuklar hep bir havlu veya da incecik bir tülbentle gezer.
Evet, evet. Terini çeksin mantığıyla değil mi?
Ya onun terini çeksin. Halbuki yapılması gereken şey
Gerek yok mu böyle bir şeye peki?
hayır. Yani çocuk bu kadar terliyorsa yapılması gereken tek şey var, daha ince kıyafet giyecek.
Hafif giydirmek, ince giydirmek.
Evet, hafif giydirecekler. Ve çok isilik olduğu zaman herhangi bir şey sürmeyi kesiyoruz.
Hı hı.
Hele yağlı krem gibi bir şeyse daha kötü yapıyor cildi. Ve bu sefer aileler bir kısır döngüye giriyor. Onu sürüyor olmuyor, daha kötü oluyor, başka şey sürüyor. Ve o isilikler incecikken bayağı sivilcelere dönüşüyor.
Hmm.
Öyle bir durumda diyoruz ki her çeşit kozmetik, krem, yağ, her şeyi bırakın. Serin tutun, icabında çıplak dursun ve yalnızca suyla gerekirse günde 4-5 kez yıkanacak.
Sadece suyla, sabunsuz değil mi?
Sadece suyla, yani
Sabunun kurutma etkisinden dolayı mı sadece su diyorsunuz?
evet, cildi daha kötü yapıyor.
Hı hı.
Burada yapılması gereken şey ter, asit ciltte kalmaması.
Hı hı. Hı.
Onun için sık sık duş yapıyor. Ne oluyor? Ter vücuttan atılmış oluyor.
Atılmış oluyor. Cilt kuruluğu artıyor mu yaz aylarında hocam?
Atılmış oluyor. Şimdi cildin ne kadar hassas olmasına bağlı.
Hı.
Mesela bazı insanlar nemde ve sıcakta cildi daha rahat edebiliyor. Onun hassasiyeti neme ve ısıya karşı değil, tere karşı da değil.
Hı hı.
Ama bazı insanlar mesela soğuk entoleransı var. Yani kışın hava soğudukça cildi çok kötü oluyor, atopik oluyor.
Hı.
Ama bazı insanlarda da tam tersine ter alerjisi var. Yani kendi terine alerjisi var.
Hı.
O insanların cildi yazın bayağı bir kötü oluyor.
Kişiden kişiye hassasiyet değişebiliyor öyleyse.
Egzemaları artıyor. Evet. Değişebiliyor. Evet.
Peki ne yapmak lazım? Yaza bir hazırlık var mıdır cilt bariyeri açısından mesela?
Ya şöyle mevsimine uygun giyinilecek.
En başta değil mi?
Ondan sonra ikincisi yazın ağır yemekler yenilmeyecek. Yani çok ağır bir yemek yenildiği zaman yağlı ve işte böyle vücudu ısıtan yemek diyoruz biz buna.
Hı.
Öyle mesela oturup mantı yerse öğlen sıcakta kesin daha çok terleyecek. Onun yerine mesela karpuz, peynir, yoğurt, cacık, yani evet, uygun beslenmek de çok önemli.
Yani mevsime uygun giyinmek kadar mevsime uygun beslenmek de önemli öyleyse. Peki su?
Su tabii ki bol miktarda.
Hı hı.
Yani bol miktarda sıvı içilmesi gerekiyor.
Hı hı. Güneş alerjileri de çok yoğun görülüyor mu hocam? Mesela çocuklarda yoğun olarak rastladığınız bir problem midir bu?
Çok yoğun. Yani güneş alerjisi kadar güneş kremlerine alerji de çok sık görüyoruz.
Bir de değil mi? Öyle bir şey var tabii.
Bir de tek başına güneşe çıkmak alerji yapıyor ama diğer taraftan da İşte yenilen içilen maddelerden tutun, kullanılan parfümlere veya da alınan ilaçlar da güneşle birlikte alerji yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
O da ayrı.
Şimdi yaz aylarında sinek, haşere ya da işte böcek tarzı problemler de çok artıyor ve bunlara karşı koruyucu spreyler de mesela önemli değil mi? Cilt açısından.
Evet.
Alerji yapabiliyor, dokunabiliyor galiba değil mi?
Evet, yani şöyle bir şey oluyor. Şimdi bir sürü tabii sinekler veya da her çeşit haşere kim en küçükse evde gidip onu ısırmaya çalışıyor.
Evet.
Çünkü taze kan ve sineklerin maalesef burnu iyi koku alıyor, öyle diyeyim.
Hı. Hı hı.
Hatta evdeki büyükler diyor ki ya hiç sinek yok. Tabii çünkü evdeki en küçüğü yiyor. Yani <laughs> öyle bir şey oluyor.
Çocuğa sormak lazım.
Ve şimdi tabii bazı yerlerde aileler bu sinek kovucuları fazla kullanıyor.
Onlar da kimyasal aslında ama.
Evet, onlar da kimyasal.
Peki doğal koruyucu var mı?
Şimdi çeşitli var. Yani böyle limon otu içeren çeşitli spreyler var.
Hı hı. Hı. Hı.
Ama tabii ne kadar doğal o kadar az koruyor.
Hı.
İşte aynı şekilde yakılan tütsüler var. Limon çiçeği tütsüsü mesela gibi. Ama onların koruyuculuğu bir miktar az. Onun yerine evet, kısa süreli.
Az ve kısa süreli oluyor galiba. Ben mesela nane yağı duymuştum.
Hı hı.
Keskin mentollü kokular muhtemelen daha uzak tutuyor.
Evet, uzak tutuyor.
Ama işte kahve duyarız koymak biraz etkili olur vesaire.
Evet.
Fakat dediğiniz gibi hem sık tekrarlamak lazım. Peki öyleyse ne yapmak lazım? Hem kimyasal oldukları için koruyucular zararlı, hem korunmak lazım. Ne yapmak gerekir?
Yani hep şey diyoruz. Mesela hani yatağının üzerine bir tane net hani o tül ve onu yapmak çok kolay koruyucu olarak.
Hı hı. Tül. Hı hı. Koruyucu. Hı hı. Hı hı.
Bir de belki de tam sineklerin olduğu saatte, hani beslenme saati akşam üzeridir ya.
Hı hı.
Tam o saatte belki dışarı çıkarmamak veya da uzun kollu incecik bir şeyler giydirmek.
Hı hı.
Bir de tabii ki bu şeyler var ya, sineklikler. Her çeşidi çıktı. İşte elektriğe konulanından tutun veya da şöyle havada sallıyorsun.
Doğru. Evet. Evet.
Elektrikli <laughs> sineği avlıyor. Mesela öyle bir şeyler bile olabilir.
Hı hı hı. Yani spreylerden ziyade biraz daha cihazlara yönelmek, belki koruyucu cihazlara yönelmek etkili olabilir.
Evet. Evet, koruyucu cihazları.
Başka hangi cilt rahatsızlıkları çok sık görülür yaz aylarında? Alerjiler dedik, güneş özellikle ve diğer spreylere karşı isilik dedik, önemliydi.
Evet. İşte güneş kremlerine alerji dedik.
Hı hı.
Yani çünkü bazen hani ciddi alerji gördüğümüz zaman yani tüm kremleri kestirtiyoruz ve diyoruz ki gölgede otur.
Hı. Hı hı.
Aynı şekilde havuza bağlı alerji çok olabiliyor.
Evet, havuz ve deniz, değil mi?
Yani deniz o kadar yapmıyor çünkü denizde mineraller de var ve çok bir sürü antioksidan madde de var.
Hı hı.
Yani deniz genellikle birçok cilt sorununa iyi geliyor. Yani mesela yarası olan, işte yazın çocuklar muhakkak düşüyor ve dizleri yaralanıyor.
Hı hı.
Dizi yaralıyken havuza girerse yaranın kapanması uzuyor ve enfeksiyon kapma ihtimali artıyor. Ama aynı yarayla denize girdiği zaman daha hızlı düzeliyor.
İyileşmesi hızlanıyor, değil mi?
İyileşmesi hızlanıyor.
Denizde belki bazı canlılardan korunmak önemli olabilir. Mesela deniz anası gibi ya da farklı başka korunulması gereken canlılar var mı bilmiyorum ama deniz anası ciddi bir
Evet. Problem.
problem, evet, ciltte ciddi bir etkiye yol açabiliyor. Ne önerirsiniz mesela böyle bir durum karşısında?
Ya şöyle birçok insanı, yani çocuk erişkin deniz anaları değdiği zaman cildinde bayağı bir yanma oluyor.
Hı hı. Evet.
Hatta çocuklar ağlıyor. Bir çıkıyor denizden kıpkırmızı. Öyle bir durumda diyoruz ki etken ne olursa olsun, ister balık değdi, ister deniz anası, ister zehirli yosunlar olabiliyor.
Bir sebeple kızardıysa cilt.
Yani evet, kızardıysa hemen bol sabunlu suyla yıkıyoruz ve kortizonlu bir krem ne varsa ondan veriyoruz.
Hı hı.
Bir de çok kaşınırsa belki birkaç gün antialerjik bir ilaç.
Hı. Yani ağız yoluyla bir ilaç da olabilir.
Yani sabunlu su, evet. Hı hı.
Ya da kortizonlu krem dediniz, değil mi?
Evet, kortizonlu krem.
Hı.
Yani 2-3 gün kullandığı zaman genellikle toparlanıyor.
Evet. Peki isilik ihmal edilirse mantara dönüşebilir dediniz az önce ama zaten mantar riskli bir durum yaz aylarında. Özellikle havuzlar söz konusu olduğunda, değil mi? Orada ne yapmak lazım? Nasıl korumak ya da korunmak gerekir peki?
Şimdi mantar şöyle bir şey, genellikle insanın kendi vücuduyla çok alakalı bir şey. Yani mantarı herkes kapmıyor, eğilimli olmak gerekiyor.
Hı, hı.
Hele insülin direnci varsa, kiloluysa, şeker hastasıysa, yani bu tür insanlar mantarı daha kolay kapabiliyor. Ne yapmak gerekiyor? Birincisi mesela egzema mı var veya da isiliğe bağlı cildi mi kötü?
Hı hı.
Bir an önce tedbirler alıp o isiliği yok etmek ki oradaki deri bütünlüğü bozulmasın ve baktık ki bir türlü düzelmiyor, hemen de piyasada birçok satılıyor farklı farklı mantar ilacına başlıyoruz. Yani kremleri hemen sürmeye başlıyoruz.
Kullanmak lazım.
Ayak mantarı için de işte belki herkesin kendi Tokyo'sunu Veya da şeyini giymesi.
Evet, zaten kişisel eşyalarda aslında sadece hani mantar için değil pek çok hastalık için dikkat etmekte fayda var.
Evet. Evet, dikkat etmek gerekiyor.
Kişisel eşyaları ortak kullanmamak en doğrusu galiba, değil mi?
Evet. Hı hı.
Pek çok hastalık için. Peki tatil sonrası bir toparlanma için cildi mesela ne yapmak lazım? Tatil bitti artık, hani leke oluştu, güneş alerjisinden ya da deniz alerjisinden bir takım işte lezyonlar oluştu ciltte. Ne yapmak lazım toparlamak için tekrar?
Şimdi genellikle çocukların cildi çok kuruyor. Çünkü defalarca havuza girmiş çıkmış oluyor, denize girmiş çıkmış oluyor ve cilt kuruyor.
Hı hı.
Cilt kuruduğu için de bazı yerler çok çabuk soyuluyor. Soyulan yerler beyaz beyaz gözüküyor.
Hı hı.
Yani leke gibi. Onu gidermenin tek yolu tüm vücudu, hatta tatil boyunca da her akşam yatmadan önce tüm vücuduna nemlendirici bir krem sürmek.
Hı. Lekelere de iyi gelir mi nemlendirmek cildi?
Kesinlikle geliyor ama bazı güneş lekeleri var.
Hı, çok önemli. Hı hı.
Bir kısmı zaten tatil bitiminde kendiliğinden düzeliyor. Ama baktık ki bazı lekeler koyu renkli ve geçmiyor. O zaman böyle pigment gideren bir takım kremler sürülüyor.
Daha özel kremler kullanmak lazım.
Daha özel kremler. Hatta gerekirse belki dermatoloğa gitmek böyle bir durumda.
Hı hı. Besin açısından takviye besin var mı cilde iyi gelen, bu tip belirtileri daha hafif atlatılabilecek?
Sarı kırmızı renkli meyve ve sebzeler A vitamininden zengin ve beta karotenden zengin.
Hı hı. Hı hı.
Yani havuçtan tutun, destekleyen, yani bol bol tüketmek çok önemli.
Cildi destekleyen besinler bunlar. Bol bol tüketmekte yazın fayda var öyleyse. Hı hı.
Aynı şekilde D vitamini almak.
Hı.
D vitamini de cilt için çok önemli.
Yine cilt için faydalı bir vitamin, öyle mi? Hı. Peki biraz önce deniz dediniz ya, hani bazen yara iyileştirebilir, faydalı bile olabilir diye. Güneşin de iyi geldiği durumlar var mı mesela?
Mesela sedef hastalığından tutun.
Evet.
Mesela sivilce.
Hı.
Bazı insanlarda sivilceler inanılmaz iyi olabiliyor.
Hı hı.
Özellikle denizde. Çünkü sivilce kronik bir cilt iltihabı. Yani ciltte enflamasyon var ve denizin antimikrobik özelliği olabiliyor.
Hı. Hı hı.
Ve cildi bayağı o tüm kızarıklıkları, her şeyi yatıştırabiliyor.
Hı. Hı hı.
Bazı insanlarda egzemada da çok işe yarayabiliyor.
Hı hı.
Birçok aslında kronik cilt lezyonu denizle birlikte toparlanıyor.
Toparlanabiliyor.
Bazılarına da güneş çok çok iyi gelebiliyor.
Hı hı. Yani doğru eğer güneşlenilir, güneşe doğru çıkılırsa, doğru şekilde değerlendirilirse hem deniz hem güneş bazı cilt rahatsızlıklarına iyi bile gelebilir.
Evet.
Vücuda faydası da aslında çok, değil mi? Saymakla bitmiyor aslında. Özellikle denizin mineral açısından da çok zengin olduğundan. Mühim olan burada güneşe çok maruz kalmamak, değil mi?
Evet, yani cildi yakmamak gerekiyor.
Evet, evet.
Yani ciltte yanık oluştuğu zaman İleride hem kanser riski artıyor hem de cildin kolajen yapısını bozuyoruz. Yani o cilt gereksiz yere yaşlanıyor.
Hı hı.
Yani mesela bir çocuk defalarca yanık oluştuysa, çünkü görüyoruz yaz sonunda çocuklar bir geliyor burnu soyulmuş, sırtı soyulmuş. Yani soyulan bir cilt yanık.
Aslında hasar almış oluyor cilt, değil mi?
Evet.
Önemli. Çocukluk dönemindeki o cilt hasarları ileride önemli hastalıklara yol açabilmesi açısından önemli.
Evet. Açabiliyor. Bir de tabii o kadar çok güneşte kalınca da yani ciltte bir sürü çillenme olabiliyor. Sonra bir sürü yeni benler oluşuyor. Yani her yıl mesela 15-20 tane ben oluştuğunu düşünün güneş nedeniyle.
Evet.
40 yaşına gelince bir sürü ben olur ki o benler ileride bunlardan herhangi bir tanesi kötü bir şeye de dönüşebilir.
Başka bir hastalığa da dönüşebilir, değil mi?
Evet.
Peki. Eklemek istedikleriniz var mı?
Yani yaz aylarında bir terleme olayına dikkat ediyoruz. Yani mesela çok sıcakta en çok gördüğümüz şeylerden bir tanesi kapalı ayakkabı giyiliyor, botlar giyiliyor ve çoraplar giyiliyor ve ayaklarda aşırı terlemeye bağlı soyulma.
Evet. Evet.
Aşırı işte batık tırnak görüyoruz.
Hı hı.
Ayakta mantar gelişimi ihtimalini arttırıyor bu. Yine terlemesi ayağın. Onun için ne diyoruz? Kız çocuk, erkek çocuk. Yani ya sandalet ya da parmak arası, yani hava alabilen bir ayakkabı.
Evet. Hem kıyafet hem ayakkabı.
Yaz ayları için, çünkü cilt açısından.
Hı hı.
Diğer yandan da hani muhakkak yani cilt deyince göz de önemli bir organ. Yani muhakkak şey takılması, güneş gözlüğü.
Güneş gözlüğü. Hı hı.
Çünkü katarak gelişiminden tutun, gözde çeşitli güneş alerjisi olabiliyor ve bayağı çocuğun gözü kaşınıyor, göz kapakları kötü olabiliyor.
Hı hı.
Aynı şekilde denize ve havuza girerken muhakkak yine gözlük. Çünkü klorlu su, rüzgar, tuzlu su yine göz cildini bozabiliyor.
Hı hı.
O da iyi gelmiyor.
Mümkün olduğunca korunmak önemli.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Yaz aylarında en sık görülen cilt problemlerini ve nasıl korunmak gerektiğini ele aldık bugün. Konuğum çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Şirin Seçkin'di. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.